Abla ne yaptın? Ağzıma sıçtın.
Sus, konuşma. Üç harfli kaçmış sana.
Tövbe estağfurullah. Üç harfli mi kaçmış bana? Abla ne diyorsun gözünü seveyim kalk git ya.
Terbiyesizleşme, öyle üç harfli değil. Cin kaçmış sana.
Ne? Cin mi kaçmış? Abla nasıl çıkartacağız?
Çıkartmayacağız. Buraya çağıracağız.
Buraya mı çağıracağız? Abla yapma gözünü seveyim. Yiyecek bir şey yok evde.
Şimdi bu suyu okuyup üfleyeceğim. Ondan iki yudum alacaksın.
Abla hem yüzümüze tükürdün hem suya tükürdün. Neyse içeceğiz artık.
Geliyorlar, hazırlan.
Bismillahirrahmanirrahim. Işıklar da kapandı. Abla kaç kişi geliyor bunlar?
Sana üç kişi kaçmış. Üçü de buraya geliyor.
Yapma be abla. Ne zaman gelirler tam olarak?
Geliyorlar, sakın korkma.
Bi, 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 Bismillahirrahmanirrahim. A- ab- abla ben bunları görüyorum.
Şşş, onlar sadece sana görünür. Bak, su köpürdü. Ben onları buradan görüyorum.
Avradını sikeyim. Abla şimdi ne olacak?
Onlar şimdi senden bir takım şeyler isteyecek. Vereceksin.
Abla bunlar dolandırıcı falan olmasın. Bak seni de internetten buldum medyum falan filan diye. Ne diyorsun sen bu işe?
Oğlum ne diyorsun sen? Çarpılırsın.
Abla bana doğru geliyor bu. Abla çarptı mı beni?
Vermezsen çarpar.
Ne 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 ne? Ne istiyorlar benden?
Eşortmanın cebindeki bütün paraları ver.
Abla bunlar cebimdeki parayı nereden biliyor benim? Al.
Altınları ver.
Abla altınları istiyorlar. Ne yapayım?
Ver ver, aman aman.
Vereyim değil mi abla? Sonuçta bana üç harfli kaçmış. Buyur üç harfli abi. Verdim, şimdi ne olacak?
Kırmızı arabanın anahtarını ver.
Medyum abla arabanın anahtarını istiyor. Rengini de bildiler. Ne yapayım?
Ver.
Abla maşallah sen de bizi var ya tüküre boğdun. Bir arabam var, vereyim mi?
Demek ki bu saatte otobüs yok. Ver anahtarı, binip gitsinler.
E abla akbil vereyim bunlara.
Lan versene anahtarı.
Çarpacak herhalde. Veriyorum abi ya, tamam. Allah Allah. Al aman def ediyorum. Çık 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 çık.
Bak şimdi, oynamadan çıkarlarsa sıkıntı büyük. Ama oynayarak çıkarlarsa bir daha sana musallat olmazlar.
Abla oynayarak çıktılar. Oynayarak çıktılar. Gönderdik.
Hadi aydınlandın. Bir daha da sana musallat olmayacaklar. Ben gidiyorum.
Gittiler mi lan? <laughs> Allah kurtulduk. Tamam abla git git tamam. Ulan her şeyi verdik ama musallat olmayacaklar bir daha. Rahat rahat oh be dünya varmış.
Beyler ben yarın arabaya gidiyorum. Tamirciye okutuyorum. Paraları kırışıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam. Al kardeş, bu senin hakkın.
Eyvallah bre.
Al yavrum, bu da senin hakkın.
Eyvallah bre.
Ayperi en büyük pay senin.
Alsana.
Eyvallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Yarın akşam da bir tane daha enayi düşürmemiz yok mu baba?
Ulan bu medyumluk işinde iyi para varmış he.
Bence de.
Gidersin.